Akrep burcu kadını öyle her şeyi dışarı vurmaz. Sevgisini de dışarı vurmaz. Öyle hakkıyla yaşar ama cıvık cıvık kimsenin götünü kaldırmaz. Çok gülmez mesela. Diğer kadınlar gibi şen kahkahalar atmaz. Yani hiç kimseyi şuh kahkahasıyla ödüllendirmez, hak etmeyen kimseyi. Duygularını içinde yaşar ama hakkıyla yaşar. Bayram geldi diye bütün kötülükleri unutmaz. Hep o içindeki adalet terazisine inanır. Mutlu oluyorsa mutlu eder. Çok adaletlidir. Mutsuz oluyorsa <laughs> tillahına kadar da mutsuz eder. Evet, severse kolay kopamaz. Yani aşık olduğu, sevdiği e, adamdan kolay ayrılamaz. Tutkuyla bağlanır çünkü. Tutku onun işidir. Ama silerse hiç kimse sildiği adamın izini tozunu bulamaz. Libidosu yüksektir, nettir, gri yoktur hayatında, işkoliktir, işine bağlıdır. Aile bağlarına çok önem verir aşırı derecede. Eğlencelidir, espritüeldir. Yani alfa kadındır. Kıymetini bilin, güzel sevin. Bir akrep varsa hayatında emin ol çok şanslısın. Kaybedersen dizine vura vura ağlarsın.